Yakın zamanlarda e, yine çokça gelen ve çokça konuşulan, piyasada şu anda çok böyle gözde olan bir konu. Daha önceden bu konunun Unreal Engine tarafında bir e, üzerine konuşmuştuk. Arkadaşlar şimdi soru şu şekilde. Burada Instagram'dan arkadaşınız bana ulaşmış. Rica ederim, selam ve iyi akşamlar. Ee, iç mekanda V R gözlük kullanımı ile alakalı bir dersiniz var mı? Hangi program ile çalışır yazmış arkadaşınız. Ben de demişim ki e, iç mekanda V R gözlük kullanımı ile ilgili hani dersim yok ama zaten V R'la çalışmak için, yani V R bir monitör. Siz ne yapmak istiyorsunuz? V R'ın bir monitör ve gamepad ekipman seti olduğunu unutmayın dedim. Arkadaşınız da demiş zaten hemen. Açıkçası benim ulaşmak istediğim bilgi şu ki şu anda Corona üç D S Max kullanıyorum. V R ile ile uyumlu nasıl, e, V R, V R ile ne ile uyumlu kullanabilirim? Bu arada dersinizden ha, tamam. E, yani V R'ı nasıl yapacağız sorusu var. Ben de tekrar söyledim işte kendisine V R'ın sadece bir monitör olduğunu. Arkadaşınız da işte e, biz işte V R'da yapılan gözlükle mekan içinde gezilen e, sunumlar görüyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Bunları nasıl yaparız? Soru bu. Şimdi arkadaşlar bu Unreal Engine geçenlerde bir arkadaşınız da işte biraz tatlı sert de eleştirdi. E, bunun peşine çok düşen insanları. Şimdi sektörde şey oldu. Aa, sanal gerçeklik gözlüğüyle içinde geziyorlar. Bunun yapıldığı programı öğrenmemiz lazım. Ee, Unreal Engine'ı hemen böyle beş dakikada Photoshop gibi öğrenilebilecek bir program gibi düşünülüyor ya da üç D S Max gibi. Ee, arkadaşlar V R'da proje yapmak için üç D S Max'te de bir şeyler yapabilirsiniz. Bu arada içerikleri zaten V R'la ilgisi yok içeriklerin. Şimdi şöyle toparlayayım, çok dağıtmadan anlatmaya çalışacağım. Siz iki boyutlu model de yapsanız, grafik tasarım da yapsanız monitörden bakıyorsunuz. Şu anda günümüzde üç boyutlu grafikleri olan uygulamaları da film de yapsak monitörden bakıyoruz. Monitör teknolojisi yıllar önce çıktığı ve artık günümüzde oturduğu için hiçbirimiz şöyle bir soru sormuyoruz, değil mi? Böyle monitörde bina gösteriyorlar. O monitörde bina gösteren program hangisi? Değil mi? Artık böyle bir şey yok. Monitörde bina gösteren program değil. Ne bizim derdimiz böyle durumlarda? Bina çizebildiğimiz program. Onu çizdikten sonra ister monitörde göster, ister çıktısını al kağıtta göster. V R'da da benzer bir durum var arkadaşlar. Tabii ki V R'ın E, V R'a özel iş yapıyorsanız ona özel dikkat etmeniz gereken şeyler yok demiyorum. Monitörde de var. Bir işi monitörde gösterecekseniz monitörün spesifik belirli özelliklerine uygun çalışmaya dikkat etmekte fayda vardır. Ama arkadaşlar V R bir monitör. Lütfen V R'da evin içinde geziyorlar. Hayır. Evin içinde gezmeyi başarmışlar adamlar. V R'da gezmek onun üst-, en sonunda tercih edilen e, projenin çalıştırıldığı donanım sadece. Sizin V R'da içinde gezebilmeniz için önce içinde gezilebilir proje yapmanız lazım. İçinde gezilebilir olması bir projenin V R ya da monitöre bağlı bir konu değildir. Oyunların da içinde gezebiliyoruz. Oyunları da aynı oyunu monitörde de oynayabilirsiniz. V R gözlükle de oynayabilirsiniz. Böyle söylemiş olayım. Yani arkadaşlar V R'da gezme programı diye bir şey yok. Gezilebilir projeler yapmak için kullandığımız programlar var. Mesela üç D S Max bunun için çok uygun değil. Çünkü üç D S Max genellikle bir seyirci gibi takip edilecek proje mantığıyla çalışıyor. Yani içinde bir oyuncu gibi olduğunuz değil de ya bir fotoğraf çeken bir kamera gibi davrandığınız ya da bir film çeken bir kamera gibi davrandığınız bir program üç D S Max. O yüzden genellikle böyle içinde gezinme, oyuncu gibi, oyun oynar gibi içinde gezinme işlerine uygun olmuyor. Ne yapıyorsunuz üç D S Max'te? Kameranız içinde geziyor mekanın, siz de onu animasyon olarak müşterilere veriyorsunuz. Ve arkadaşlar üç D S Max'te V R'da izlenilecek şekilde render'ınızı alıp üç D S Max filminizi de insanlara V R'da izletebilirsiniz. Yani sizin şu V R'da yapıl, V R'da geziyorlar, V R'da şöyle oluyor dediğiniz şeyin V R'la alakası yok. V R onun, o projenin en son izlenildiği medya sadece. O medyaya gelene kadar işi yapmış olmanız gerekiyor. Bu iş de nedir? İçinde bir oyuncu gibi gezinebildiğimiz proje oluşturmak. Ha, şimdi burada işte soruya gelelim. Mesela işte ben arkadaşınıza dedim ki V R uygulaması, e, ben mesela arkadaşlar kursumun şu anki halinde elimde bir V R seti yok. O yüzden monitörde zaten V R'la çalışırken o biraz şeydir, eğitim yaparken kafanızda V R olması, benim de size V R'lı halini göstermem falan o çok mantıklı değil. Zaten V R olan projelerde de şey çalışırız. Monitörde işimizi yaparız. V R'da son sonuca bakarız. Hani V R'da da düzgün görünüyor mu diye. Ama asıl iş zaten dediğim gibi V R'dan bağımsız, V R'dan önce çözmeniz gereken dünya kadar şeyler var. Bunları da arkadaşlar oyuncu gibi proje içerisinde gezmek istiyorsak oyun motorları ile yapıyoruz. Yani Ee, bu Unity olabilir, Unreal Engine olabilir, başka da bir sürü oyun motoru da var. Yani bir oyun karakterinin etkili etrafındaki geometrilerle etkileşime girmesini düzenleyebildiğiniz yazılımların tamamıyla bu işler yapılabilir. Günümüzde Unreal Engine'la yapılıyor daha çok ve Unreal Engine bayağı bir öne geçti bu konuda. Ama arkadaşlar üç boyutlu modeliniz yoksa Unreal'da bir şey yapamazsınız. Yani V R'da evin içinde gezebilmeniz için o evi üç D S Max'te, Maya'da nerede modelliyorsanız bir modellemiş olmanız lazım. V R'da evin içinde gezebilmeniz için önce Unreal Engine'ın içinde o evin olduğu uzayı, sahneyi bir aydınlatmış olmanız lazım. Yani bir yaşayan dünyayı oluşturmuş olmanız lazım. V R'da evin içinde gezerken müzik çalabilmesi için o projeye önce bir V R'sız halinde de çalacak o müziği pozisyonlamış olmanız lazım. Karakterin cama baktığında işte camı açıp kapayabilmesi için düğmeleri yapmış olmanız lazım. Kapıların karakteri algılayıp açılıp kapanmasını sağlamış olmanız lazım. Duvarlardan karakterin gelip içinden geçip gitmemesi için çarpışma geometrilerini yapmış olmanız lazım. Yani bakın bunların hiçbirinin V R bağımlılığı yok. Önce dünyayı güzelce yaratıp ondan sonra ben bu dünyanın içerisinde V R gözlükle gezindiğim şekilde sunum yapacağım diyeceksiniz. O sunum kısmı da, Bahadır Bey hoş geldiniz. Ee, hemen cevaplayayım sorunuzu Bahadır Bey. Ee, işte o yüzden arkadaşlar V R, evet son şey olarak son sunumu biz kesinlikle V R'da göstereceğiz diyorsanız projenizi yaparken bir noktada ya da bir noktadan sonra görüntüleme anlamında V R'ın en boy oranlarını, hani piksel sayılarını mesela, hani biz bunu V R'da şu cihazda göstereceğiz. O yüzden en az şu kadar piksel hesap olması gerekiyor, hesaplanması gerekecek. O yüzden de biz projemizi çok şişirmeyelim gibi, hani piksel sayısını ya da obje yoğunluğunu düşük tutalım, malzeme niteliklerini zayıf tutalım gibi kritik kararlar verirsiniz. Ama bakın bunlar V R'da yapma süreçleri değil. Zaten malzeme yap- yapacaksınız. Malzemenizi V R'ı gözeterek Max'in içinde de yapabilirsiniz. Sonra işte projenizi oluşturur, V R cihazında görselleş, görüntülersiniz. Lütfen bu konularda biraz daha araştıralım. Yani şeyin peşine çok düşüyoruz. Bir yerde gördük yani V R'da evin, yani V R'da evin içinde geziyorlar. Demek ki bu V R'ın marifeti. Yani şey gibi oluyor. Monitörde oyun oynuyorlar. Demek ki monitörün marifeti demek gibi oluyor. Bunu da böyle paylaşmış olayım. Bu konuda birazcık bir bilgi eksikliğimiz var. Ee, bu şekilde o eksikliği biraz gidermeye çalışmış olalım.